Evet, panel çit uygulamasına başlıyorum. Şu an size vereceğim bilgileri kimse size söylemez. Evet, birkaç tane tüyo vereceğim. İşinizi acayip rahatlatacak. Bakın şimdi ben sıvayı attım. Tam kurumadı hatta. Ama bugün ikinci gün. İşte bugün kapıyla uğraştım şurada. Demir bir kapım var. İşte kapıyı boyuyorum. Her neyse. Şimdi benim duvarım açık tabii. Bu böyle kalmaması gerekiyor. Acilen. Ya başta bir mermer koyayım. İşte harpuşta koyayım dedim. Mermer fiyatları acayip pahalı. Buna kalıp çaksan, kalıpçıya versen zaten sadece kalıbını bir gün uğraşması gerekiyor. Onu ben kendim halledeceğim nasip olursa. Ama öncelikli olarak yani benim mermer koymaktan vazgeçtim. Beton dökeceğim. Beyaz dekorasyon al şeyleri varmış, çimentoları varmış. Şimdi Cemal Ustam söyledi. Şimdi ben normalde buraya atacaktım. Bir şey fark ettim. Normalde Bims'in içleri boş. Şimdi benim burada malzemeler olduğu için ben burayı yapmamışım. Baktım içine vidalar gidiyor. Ha dedim, burayı unutmuşum. Bir de şuraya bak. Ben bu bölüme şu ayakların geleceği çelik vidaları atacağım. Şu vidaları bak. Şu vidaları şu şekilde atacağım. Yerlere beton döktüm önceden. Kırdım içini. İçini boşalttım Bims'in çekiçle. Buralara beton dökmüştüm. Yaklaşık bir 10 gün oldu. Taş şu an. Bak şimdi o kadar kolay yapıyorum ki. Eğer sen Bims duvarı ördün, üzerine bunu yapayım dersen mümkün değil. Ha, şuraya bir harpuç da yapayım dersen, harpuç da yaptıktan sonra delersin. Ha, biraz daha iyi tutar. Ama bu şuraya kadar şu bölümler beton. Yani burada bir iki el arabası sadece, yani yarım karıyorum taşıması şey olsun diye. Şuraya kadar beton var. Ne oldu? Bak söktüm. Şimdi sen buraya bu şeyi atarsan çelik dübelleri, bu şey panel çit elinde kalır. Şu an o kadar sağlam olacak ki bütünlenmiş olacak. Ha, darbe falan böyle kamyon mamyon vurur, kepçe vurur, mümkün değil yani. Ya da insan gücüyle. Hatta şuradan da böyle bir sağlamlaştırmak gerekiyor. Ama ben öncelikli olarak şu an güvenliğim açısından işte köpek girmesin. Benim kızlar var çünkü içeride. Köpekler var. Onlara zarar gelmesin diye başlıyorum. Şimdi bir iki tane yapacağım. Ondan sonra ben de öğreniyorum. Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Ama işte o betonu önceden sağlam olsun diye dökmüştüm. O detayı verdim. Şimdi bu ikinci bir video daha açarız. Şimdi bir açarım, sonra bir daha açarım. Artık final bitirmiş oluruz. Çok kısa, yani uzun bir video olamaz bu. Mümkün değil. Çekecek biri de yok. Bir taraftan iş yapamam. Hem çekip hem iş yapamam. Hadi başlayayım, ben tekrar göstereyim duruşunu.
Bak şu şekilde oluyor. Şimdi bunları ben sabitlemedim. Bunların parçalarını arıyorum, bulamadım. Şimdi burada beton olunca böyle bak daha sıkmadan kazık gibi oldu. Buradaki de var. Bunun da işte malzemeleri, çelik dübeli vesairesi. Onları bulamadım. Şöyle çukur açıyorum. Şimdi mesela burada yok. Buraya dökmemişim. Sadece şu bölüme dökmüşüm. En başta da yok. Onun için hemen şu şekilde buraları kırıyorum. Sıvının kurumasını bekledim çünkü. Dökülmesin diye. Ondan sonra beton dökeceğim artık yarın. Kuruduktan sonra yapılacak. Yani her türlü yarına iş uzuyor. Hadi bakalım. Bak şimdi. Şöyle çukurları açtım. Buralarda sıkıntı yoktu. Şöyle. Bir taraftan da beton mikseri çalışıyor. Beton mikserini yıkıyor. Bak. Şöyle. Bunların içini silme beton dolduracağım. Ondan sonra artık bugün olmuyor. Burayı da yapacağım bugün. Ama diğer yerleri de yapamıyorum. Çünkü tutmuyor. Mesela burada var. Burası dip. Bak hiç sık, sadece çaktım. Canavar gibi. Hadi bakalım. Evet, günlerden ertesi gün betonumuz kurudu. Buralara biliyorsun destek için. Mesela burada var. Bunları da yaptık. Şu ilk bölümü göstereyim. Bu sağlı sollu destekledim bunu. İlk önce akıllı vidayla delik açıyorsun. İlk önce akıllıyla yapıp sondan sonra bunu yapıyorsun. Ben dışarıda tabii bunu böyle yani tek olduğu için bu şekilde. İstersen dik de yapabilirsin bunu. Ama ne bileyim böyle daha mukavemeti güçlü olacağını düşündüm. Şu şekilde. Şu ölçü şuradan diğer ucun sonuna kadar 255 santim. Bu 2,50 zaten. 2,50'lik 250 santim. 255 santim hesaplıyorum. Buraya cuk oturuyor. Yani demek ki burası 2,5 santim payı var ki bunun öyle geliyor. İşte sağdan soldan da duvara hesaplıyorum. İşte 10-11 santim neyse. Zaten bunun üzerine yeşil çim geleceği için. Şimdi daha buralarını sıkmadım. Bak hafiften sallanıyor mesela. Çok hafif. Burayı sıktıktan sonra bakacağım sağlamlığına. Şuradan da olmazsa şöyle arka tarafa gelecek şekilde demir kaynatmayı düşünüyorum. Bakalım. Ama güzel oldu. Şunları da sabitleyeyim. Artık en son halini paylaşırım. Bunda bir şey yok yani. Sonuçta 4 tane çelik dübel atıyorsun. 8'lik bunlar. 8'lik matkap ucu. Darbeli matkapla. Bugün çok yağmurluydu. Yağmur dindi. Direkt yukarı çıktım. Dışarı çıktım. Ondan sonra şu bölüme de bir kalıp atıp nasip olursa şöyle bir beton dökeceğim. Güzel bir tarz bir şey yapacağım. Yandan kalın gözükecek. Yani hafiften de bir boşluk verdim onun için. Hadi bakalım.
Şimdi bunların montajını yaptım. Bunlarda sıkıntı yok, şu üçünde. Kazık gibi oturdu. Bir de alacaksanız bundan alın. Şu galvaniz olandan. Şu sarılardan almışız biz ikinci etapta. Bu başka bir şey. Bu Telfence diye bir yer vardı. Oradan almıştık. Onların şeyi böyle. Bu çok güzel oturuyor. Şöyle bir durum var. Mesela bunun ben şunlar bak daha yumuşak. Ben 8'lik açtım buraya. Mesela hafif sallanıyor. Tamam mı? Çünkü bunlar bak oynuyor. Neden? Daha ıslaktı. 8'lik şeyle deldim. Matkap ucuyla deldim. Bunlar da 8'lik. Tamam mı? Dedim ki en azından bunlar ıslak. Şunları altılıkla deleyim. Şöyle altılık ucu taktım. Bunları çakarken biraz zorlanıyor ama en azından zorlu giriyor. Daha sağlam oluyor. Bak şu an da oynuyor biraz ama çok çok daha şey. Bunu tabii bu beton bugün sıkmayacağım. Birkaç gün sonra sıkacağım. İyice sağlamlaştıracağım. Bu iyice kurusun beton. Ondan sonra zaten bu kelebek sistemi gibi şey, şemsiye gibi açıyor. Alttan iyice sıkıştırıyor ama şu an yumuşak olduğu için herhangi bir zorlama yapmayacağım. Yani anlayacağım. Eğer şuraya yeni attıysam betonu biraz dar aç. Çünkü bu kuru olsa dar açıp bunu çakarsan burayı patlatırsın. Yani yumuşaksa eğer. Normal sertse zaten betonsa 8'likle deliyorsun. Ben altılıkla deldim. Altılık ucumu taktım. Çakarak sokuyorum. 10 numara oldu. Hadi devam edeyim. 2-3 tane bölümüm kaldı. Nasip olursa en son halini paylaşacağım. Lisa. Evet, şöyle içeriden göstereyim. Tamamen bitirdim. Şöyle. Şimdi bir kere şarjı bitti. Bir de benimkinin çok gücü yok. Böyle güzel kaliteli bir şarj lazım abi. Dediğim gibi bir tane akıllı vida. Bir tane de şey matkapla vurduğun an hele şimdi bu normalde şunu zaten almıyorsun. Bu kahverengi bak. Ötekiler 10 milimlik yere attım. Cuk diye oturdu ve oynama yok. Yani sıkmadığım halde. Bunlar gazoz. Şöyle bunu şimdi hızlı makineyle, devirli makineyle bu hızlı bir şekilde deleceğim de canın çıkıyor. Çünkü akıllı vidayla atıyorsun. Sonradan buna çeviriyorsun. Buna değdiği an bozuyor. Bozduğu için de olmuyor. Yani bir tane güzel şarjlı. İki tane hatta. Bir tane vidalamak için, bir tane de şu trapez vidası diye deniliyor, geçiyor buna. Şimdi kaldırmışım. Ondan bir tane sprel lazım. Boyutlarını ayarlamak için. Mesela benim şuralar 2 metre. Şey 1.60 şurası. Şurası 2.5. Burası 2 metre. Çünkü burada kapı olacağı için buraya ben fazladan böyle sık beton atmıştım.
Durum bu. Nasip olursa yeşil çimlerden de koyacağım. Ona ayrı bir video yaparım. Zaten şu aralara yapamayacağım onu. Vaktim de yok. Şimdi bu tül. Tül gibi değil de. Hatta jilet tel yapacağım. Nasıl olacak bilmiyorum artık. Bunun üstüne ışıklandırmaları var. Hepsini ayrı ayrı konular halinde.